Evet arkadaşlar, bisikletimin önüne de sepet taktırdım abi. Ee, abi direksiyonu çantayı astığımız zaman çanta sanki kopacak gibi abi. Çantalar neden çünkü asma şeyleri kopuyor biliyor musun? Bisikletin sağ direksiyonu, bisikleti vites attırma yeri, buraya donuyorum ya çantayı gençler abi. Abi çanta gerçekten laf ediyor çünkü. Bir tane sağlam bir sepet taktırdım abi bisikletimin önüne. Allah'tan hayırlısıyla inşallah güle güle kullanacağız bakalım. Her taraf şöyle plastik bir şekilde cırt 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 cırtla olandan taktım abi. Hareket etmiyor yerinden, direksiyonun üzerinde oynamıyor, yetmiyor. Direksiyonu da rahat rahat sağ bir şeklinde döndürebiliyorum. Artık paketi bundan sonra alışverişe bir yere su aldığım zaman onun için artık bundan sonra onun içine koyacağım. Biraz Aydede Elektrik'in logosu az gözüküyor. Aydede Elektrik'in logosu sepet takılmadığın zaman logoyu yapmıştım. Bak arkada duruyor. Biraz önünde de farı var ama farı biraz yolu zor vurur. Ama ben geceleri çıkmıyorum ama abi. Lambayı ben çok ihtiyaç duymuyorum. Bisikletin önündeki lambayı. Lamba çok ihtiyaç duymuyorum ama yani ihtiyaç olunca kullanabiliyorum ama yaktığım zaman şuraya vuruyor. Evet. Şöyle yakınca şimdi gündüz saati belli olmuyor. Yolu aydınlatması da yok zaten. Şunu da bakayım. Şu demir var ya abi, önündeki demir. Vuruyor vuruyor. Evet, elimle bayağı oldukça vuruyor. E, bisikletle dolaşıyordum. Annem annem şeye çağırdı. Esenkent'e bir yere gitmiştim. Annem geri çağırmıştı. Aydede Elektrik'in camın altına al, camın altına geldim. Annem e, binaya çıktım. Binanın içine girdim. Daire kapısında verdi sepeti. Annem bana çok seviyor ki sürpriz yaptı benim ha ya, hiç haberim yoktu benim. Hiç haberim olmamıştı. Bakın görüyorsun. Sağlam yaptık yani. Bizim kafeye doğru giderken çantanın içine artık bunu koyabilirim. Artık sepetim var. Görüyorsun. Hareket etmiyor yani abi.
Hani bisikletçi adamlar dediler ki hani bisiklet hastanesi Bahçeşehir Pasartürk biliyorsunuz değil mi? Pasartürk'ün. Pasartürk'ün altında Pasartürk Otopark tam girişinde bisiklet hastanesi var. Adamlar dediler ki o bisiklete sepet koyulmaz demişler. Onu araştırdım, çözümünü bulabildim. Şu demiri direksiyonun şuraya geçti abi. Şuraya geçirebildim abi. Şunu geçti, geçirirken geçirdiğim zaman oldu yani, yapabildik. Abiler yanlış anlamışlar. Bisiklet hastanesinde çalışanlar yanlış anlamışlar. Emil abi en son bunu çözü bulabildi yani. En son çözü bulup yapabildi yani. Şimdi ben bodrum katına ineceğim. Bodrum katında görüşmek üzere. Abi şimdi bodrum katına indik binanın. Binanın en zemin katındayız. Burada bir tane şöyle bir görmüş olduğunuz gibi elektrik yokmuş. O yüzden elektrik olmadığı için iki adet pilli lamba taktık abi buraya. Ee, burada karşıda görmüş olduğunuz gibi ee, kablosuz hareket sensörü taktık abi. Hareket algıladığın zaman bu ışığı algılıyor. Ondan sonra burası da bodrum katına ışığı vurmasına, çok ışık vermesine şu şekli sağlıyor. Burası hava almadığı sürede şurada görmüş olduğunuz örümcek ağların halini, pisliğini, halini bakar mısınız abi? Ee, benim beşinci katta komşunun da tanıdığı arkadaşının oğlunun bisikleti de buradaymış. Ee, bunu ayrıca yani şu bunu kullanmadıkları, benim komşum çok uzun sürede kullanmak, oğlu kullanmak istemediği için bisiklet hala burada duruyor. Ee, bunun es-, e, daha önce de iki bin yirmi bir iki bin yirmi yılında ilk defa ona bisiklet almışlardı. O bina kameralar çekildiği zaman binanın, e, biz eskiden Emir de Peugeot, o Peugeot marka bisikletin de markasında o şu, e, binanın biz de vendirini, o bisikleti de yirmi dokuz, yirmi dokuzda yirmi sekiz çanta o bisikleti de biz de vendirin başına koyuyorduk. Ee, bunlar şunlar bir bizim komşumuz ikinci katta oturuyorlarmış. İkinci katta oturdukları zaman asansörle zor çıkartıyorlarmış. Asansörden değil mi? Onu büyük ihtimalle babası onu zor çıkartıyormuş. O yüzden onu sonradan karar vermişler. Ee, hırsızlar çünkü gerçekten, e, çalmışlar götürmüşler çünkü hırsız geldi. Biz gittik yani. Biz yönetim odasına, odasına girdik abi. Yönetim odasına girdiğimiz zaman, e, kamera kayıtlarını kontrol etmeye gittik. Binanın kameranın kontrol etmeye gittik. Gerçekten çalınmış. Muhtereden polise haber vermiş olsaydı polislere yakalanmıştır.
Abi bu bisiklet gerçekten acayip, bin beş yüz, bin altı yüz, bin liradan aşağıda değildir. Gerçekten zar gelmiş. Herkes bunu alamaz kesinlikle. Yani bu e, biz bunu iki bin yirmi yılında koronavirüs ilk başladığında almıştık onu. Biz iki bin on dokuz yılında e, T S M'lerin yazlıkta yeni çiftlikte öğreniyordum. Başka bisikletinin, arkadaşım bisikletinin bin, bin öğreniyordum. İstanbul'a gittiğimiz zaman başka bisikleti almıştık. O küçülmüştü. Onu satmıştık. Çünkü ben büyüdüğüm için e, kırmızı olan kocaman büyük büyük bisiklet aldık abi. Hani Allah üç sene iki senede kullanıyoruz. Diğeri, diğeri ilk defa babam onu Migros'tan almıştı. Migros'tan aldığımızın yine bizimdi. Onu biz bir senede bir, bir, bir senede kullanmış olabiliriz öbür bisikleti. Bir seneden, bunu bir seneden daha çok kullandık Allah yani. üç sene dört sene Allah'tan gösterir yani. Yani biz bunu ne yaptık abi? Şunu demirleri, şu direksiyonu demire geçirdik abi. Sonra bunu geçirdiği zaman Aydede'ye gittim, cıt cıt almaya gittim. E, cıt cıt almaya gittiğim zaman şunu almaya, bunların da şuraya da buraya da cıt cıt attım. Görüyorsun yani her şey sağlam yani. Ee, alışveriş paketler aha olursa aha şeyleri taşımaz da bunu çünkü kopar yani. E, kopar yani. Kırılabilir yani. O yüzden küçük paket küçük paket şeyleri koyabilirim abi. Bu kadar alışveriş paketi koyabiliyor muyum, koyamaz mıyım hiç bilmiyorum. Onu eve gidince anneme sormam lazım. Aha şeyleri paket taşır mı? Dağıtır mı? Taşır mı, taşımaz mı? Anneme soracağım. Onu ben de sana söyleyeyim yani. Haberin olsun yani. Şimdi bunun flaşını yakıp bunu şunun flaşını yakıp yani şunu e, bisiklet lambalarını yakıp bir deneyelim bakalım. Şu bodrum kapısı var ya, bodrum kapısı. O bodrum kapısına ışık gidecek mi? Bakalım gitmeyecek mi? Evet, bayağı ışık var. Sepet bak, demirlerini, demirleri de görünüyor. Bak demirleri de vuruyor. Bunu da yakalım. Arkadaşlar kaydı kapatayım. Annem şimdi telefonla takip edip arıyor beni. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Annem merak etmiş arkadaşlar. Annemle videoyu devamına tekrardan geri döndüm. Devam ettim yani. Devam, devamını. Yine devam ediyorum videoyu. Videoyu da yeniden devam etmeyi hazırız yani. Ediyoruz sonra. Evet. Bayağı abi bayağı güzel bir ışık vurması var. Güzel yani.
Evet. Biraz sepet, sepet taktık ya. Kapıdan zor geçmiş. Bunu dikkat etmek lazım. Bunu çizmemesi lazım. Yamulmaması lazım. Yamuk durmaması lazım yani gerçekten. Ama güzel yapmışlar. Ama sağlam. Bunları kapatayım abi. Dün I D Elektriğe gittim. Yani şeyi için ne pilleri doldurmuştum bunu. Benim pilleri doldurmuştum. Ve arkaya bir tane yeni bir tane uzaktan kumandalı lambayı da onu takmaya çalıştım. Onun için içeriye aldım bisikleti I D Elektriğin içerisine. Ee, o yüzden yani o yüzden abi gençler, ondan sonra işim bitmişse çıkardım buraya, tekrar buraya koyuyoruz yani. Tekrar buraya geliyor. Onu da söyleyeyim yani. Şimdi bunu e, ayrıca şunu da çanta taşır yani. Erkek erkek e, bir de çantası da onun içine de taşır yani. Taşıyabilir yani. Görmüş olduğunuz gibi. Bir erkek çantası koyabiliriz. Bir erkek çantası taşıyabilir. Bir, bir, bir şey bir e, malzeme. Şimdi mesela elektrik malzemeleri koyabilirim. Matkap taşıyabilirse matkap taşıyabilir. Servise gitmek için az bir şey bir elektrik aletleri içine taşır yani. Bir tane bu da var. Bu da çalışıyor mu? Evet. Bu lambayı ben çok kullanmayacağım abi. Çok ışık vermiyor. Bak görüyorsun değil mi? Az ışığı var. Öyle. Abi bunu bir daha bunu zaten çıkartamayacağım. Zaten bu hep duracak. Çünkü her taraf çıt çıt dizdim. Çünkü bir daha bunu çıkartamayız. Söyleyeyim sana. Çünkü bir daha çıkartmak istemiyorum. Çünkü yakıştı çünkü benim bisikletime. O yüzden bak güvenli oldu bisikleti. Bak daha güvenli oldu, şey oldu bak görüyorsun yani. Hani güzel oldu yani. Güzel yakıştı yani. Söyleyeyim sana. Haberin olsun. Şimdi arkadaşlar bugün sizlere veya e, işimizi tamamladık. İşimizi tamamlayabildik.
E, bu bisikletin hiçbir şey belirti marka vermeyeceğim için e, o yüzden bu YouTube, YouTube'dan da bir, bir yere bir hak talebine yakalanmayalım. O yüzden öyle şey marka söylememem lazım. Marka tanıtmadım etmedim. Zaten yani marka isim vermeyeceğim bisikletin. Şimdi abi ben buradan çıkıyorum şimdi. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar şimdi, şimdi çıktım. Bu binadan yeni çıkıyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bizim köpek geziyor. Arkadaşlar şimdi birazdan Aydede Retre'ye gireceğim. Onu da ben de sana söyleyeyim. Haberin olsun sana da yani. Ne yapıyorsun abla? Bir şey bir şey soracağım da. Ee, abla. Arkadaşlar ben ablayla bir şey konuşup da bir videoyu devam edeceğim tekrardan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar ben bu kediyi artık bu sıralarda da tanıyorum ya. Abi bu kedi var ya bizim sitede dolaşıyor. Bizim sitenin sitenin bir yer sahibinin kediyi sahibi bırakmış sarmış gitmiş. O, o da, araba da güzelmiş. Emir. Araba. Kardeş. Şimdi abi şimdi zaten eve gittiğim zaman ben de banyoya bir girmem lazım. Banyoya da duşa gireceğim. Terledim yani. Spor yapıyorum. Kalbini hızlandırmaya çalıştım. Ama hava soğuk biraz yine esiyor abi. Esiyor abi. Söyleyeyim sana esebilir. Söyleyeyim sana. E şimdi bugün videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum abi. Umarım böyle koşturmaca yeter. Arkadaşlar ben bir yeni bir tane kamera aldım. Bu kamera gerçekten vendenin başına çekiyor. Gerçekten birisi bir yandan çıktığını bu kamera bir daha görürse gerçekten polis Esenkent'in buraya konumu yönlendirebilir bak. Dikkat et. Fazla cama yaklaşma. Kamera sistemi kurduk. Bak burada da kamera var. Burada da kamera var.
Söyleyeyim sana bak. Şurada kamerayı görüyorsan geceleri gerçekten gece görüşü çalışmak bulun, bulunmakta bu kamera sistemi. O yüzden sakın denemeyin. O gerçekten gerçek kamera onlar. Polisler gerçekten izliyor, görür bak, görürlerse bak buraya gelirler bak hala, söyleyeyim sana. Caydırıcı kamera değil onlar bak ha, caydırıcı değil onlar. O caydırıcı kamera olduğunu sanmayın bak. Gerçek o e, kesin geç, e, kesin o gerçek kamera o. Bak ben de sana söyleyeyim, caydırıcı kamera denmiyor. Gerçek kamera söyleyeyim. O yüzden fazla yaklaşma. Bak çekebilir, bak söyleyeyim sana çünkü bu, bu caydırıcı değil o, söyleyeyim. Gerçek kamera çünkü onlar. Ben de sana söyleyeyim. Evet arkadaşlar, kaydı burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Ne bay bay.